Rahim ağzı kanseri nedir? Belirtileri nelerdir? Erken teşhis hayat kurtarır mı? Şimdi merak edilenleri sizler için operatör doktor İrem Yaman'a sorduk. Bakalım bize ne tür bilgiler vermiş.
Bugün İstanbul Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı İrem Yaman'la birlikteyiz. Kendisiyle keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sohbetten önce e, bu buluşmaya vesile olan başhekim doçent doktor Mehmet Toptaş'a teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz İrem Hanım.
Hoş bulduk. Ben de Mehmet Hocama tüm desteği için minnettarım. Doktor İrem ben, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. iki bin on sekizden beri İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi ve bizim hastanemize bağlı Süleymaniye Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapıyorum. Sizleri burada görmek de çok mutlu etti bizi.
Çok teşekkür ederiz. Sizlerle rahim ağzı kanserini konuşmak istiyoruz. Rahim ağzı kanseri nedir? Rahim ağzı nerededir? Ne kadar sıklıkla görülür? Neden görünür? Bunları öğrenebilir miyiz?
Rahim ağzı dediğimiz yer işin aslı rahmin bitiminde, vajinanın son olarak kısmında, son kısmında gördüğümüz bir yapı. Rahim ağzı kanseri dünya genelinde her iki dakikada bir, bir kadının ölümüne sebebiyet veren, yaklaşık yıllık iki yüz elli iki yüz yetmiş bin kadınımızı öldüren ölümcül bir kanser. Genel kadın popülasyonu içerisinde düşündüğümüzde beş kadından beşinci sırada yer alıyor ama genç kadınları ele alacak olursak kırk beş yaş altında ölümcül üçüncü ve meme kanserinden sonra da en sık gördüğümüz kanser. E, maalesef ölümcül bir kanser. Serviks kanserinin esas olarak sebebi persiste eden H P V virüsü. H P V virüsünün e, persistansında kişinin immünitesi kadar, erken yaşta cinsel ilişkiye e, yaşamış olması, çok doğum yapmış olması, düşük sosyoekonomik düzey ve buna bağlı yetersiz beslenme, doğum kontrol hapları, sigara kullanımı gibi faktörler var. Ama esas e, rol açan H P V virüsü ve bunun persistansı.
H P V virüsü nedir? Nasıl bulaşır? H P V virüsü pozitif çıkan biri kesinlikle kanser midir?
H P V virüsü hücrede bazal tabakaya doğru ilerleyen, genç hastalarda daha sık gördüğümüz ama daha kolay iyileşen, yaşlarda persistansı daha fazla gördüğümüz, sadece rahim ağzı kanseri de değil, vulva, vajen, penis, orofarinks kanserleri gibi diğer mukozal kanserleri de tutabilen bir D N A virüsü. Her H P V pozitif olan kişinin tabii ki rahim ağzı kanserine doğru ilerlemesini beklemiyoruz. Çok çok büyük olasılıkla iyileşmesini bekliyoruz. Ama H P V virüsünün persistansında, sebat etmesinde yani ve vücuttan atılamaması durumunda kişinin immünitesiyle birlikte H P V virüsünün tipi esas rol oynuyor.
H P V virüsü düşük dereceli lezyonlara sebep olabilen, başta siğil olmak üzere H P V altı on bir ve yüksek dereceli lezyonlara sebep olabilen, daha sonrasında rahim ağzı kanserine yol açan e, tipleri var. on altı on sekiz başta olmak üzere otuz bir, otuz üç, kırk beş, elli iki, elli sekiz diye ilerliyor. Yaklaşık bilinen, tespit edilen yüzden fazla H P V tipi var ama yüksek riskli grup on beş H P V e, tipini içeriyor. Bunlar içerisinde de en onkojenik, yani en fazla kansere sebep olan tipi H P V on altı. Tek başına rahim ağzı kanserinden yüzde elli beş altmış sorumlu. İkinci sırada onkojenik olarak on sekizi görüyoruz ve bu ikisini bir arada aldığımızda rahim ağzının kanserinin squamoz tipi için yaklaşık yüzde yetmiş bir, adenoz kanseri için de seksen beş, sadece bu iki tip sorumlu. Ama tabii ki dediğim gibi kişinin bağışıklık sistemi, ne kadar doğum yapmış olması, bunun temizlenip temizlenememesi, hangi yaşta H P V virüsüne yakalandığı ve bunun sebat edip etmemesi bizim için kıymetli.
E, rahim ağzı kanserinden bahsetmişken e, halk arasında rahim ağzı kanserinin kendinden geçebileceğine dair bir konuşma var. Bu sebepten dolayı yeterince önlem alınabiliyor mu?
H P V'den nasıl korunuruz'a geliyor bu birazcık da. Evet, H P V kendi kendine çok büyük ihtimalle iyileşmesini bekliyoruz. Ama bu herkeste olabilecek bir şey değil. H P V'den nasıl korunuruz? Başta aşı, tarama ve herhangi bir kansere ilerleyen lezyon tespit edildiğinde de bunların öncü lezyonların tedavisiyle gerçekleştirebiliriz. H P V taraması Sağlık Bakanlığımız bünyesinde otuz altmış beş yaş arası kadınların beş yılda bir H P V ve simirle taranması şeklinde çok sistematik bir şekilde zaten tarama programımızda var. Bu tarama programı gerçekten çok yeterli de görünüyor. Bunun dışında aşılarımız var. Bunun dışında bizlerin de kadın doğum hekimleri olarak toplum bazlı taramanın ötesinde muayene için gelen hastalardan işte simir en son ne zaman alınmıştı sizden, H P V bakılmış mıydı sizden gibi sorgulayıp sonrasında da oportunistik tarama diyoruz. Alıp değerlendirdiğimiz bir taramaya biz de katılıyoruz. Bunları eğer sırasıyla ve güzel bir şekilde gerçekleştirirsek bu H P V'den korunmamız mümkün.
Aşıdan bahsettiniz. Aşı hakkında biraz daha bilgi verebilir misiniz? Kaç doz olunması gerekiyor? Dörtlü ve dokuzlu aşı nasıl oluyor?
Evet, H P V aşısı işin aslı şöyle. Aşı virüs benzeri partiküller içeren ama virüs gibi enfekte etmeyen, kişinin bağışıklık sistemini uyararak burada antikor oluşumunu sağlayan, dolayısıyla kişiyi dirençli hale getiren bir mekanizması var.
H P V aşısının e, tipleri var, evet, ikili, dörtlü, dokuzlu aşı gibi. Bu içerdiği H P V virüsüne karşı hangi antikorları oluşturmamızı sağlıyorsa ona göre. İşte ikili aşıda H P V on altı ve on sekize karşı veya dörtlü aşıda sil yapan altı on bir, on altı on sekiz gibi. Dokuzlu aşıda da bu yüksek riskli beş H P V tipini daha içeriyor. Genel olarak aşıyı sıfır iki altıncı aylarda ya da sıfır bir altıncı aylarda üç doz on beş yaş üstüne yapıyoruz. on beş yaş altına ise iki doz yeterli görünüyor. Aşıyı kimlere yapabiliriz? Aşının genel olarak ifade edecek olursak Bağışıklama Komitesi'nin önerisi on bir on iki yaş tüm kız çocuklarının ve tüm erkek çocuklarının aşılanması yönünde. Ama onun dışında H P V virüs aşısını herkes yaptırabilir.
Ülkemizde aşı konusunda bilinçlenmenin nasıl olduğunu düşünüyorsunuz?
Aşı konusunda bizler daha fazla tabii ki emek harcamalıyız konuyla ilgili. Aşının çünkü koruyuculuğu çok yüksek. on bir on iki yaş genç çocuklar, çocuklarımızda H P V aşısının koruyuculuğu yüzde yüz. dokuz yirmi altı yaş için yine eğer H P V'si negatifse yüzde yüz. Veya öncesinde H P V'si pozitif olmuştu ama şu an negatif, yine aşının koruyuculuğu yüzde yüz. Yani böyle koruyucu bir aşıdan bahsediyoruz. Aşı ileriki yaşlarda sadece koruyuculuğu azalıyor ama bu da yine yüksek oranlarda. Şöyle ifade edeyim, yirmi altı otuz beş yaş arasında yüzde seksen beş, otuz beş kırk altı yaş arasında da yüzde yetmiş beş gibi yine yüksek oranda korumaya sizi devam ediyor. Dolayısıyla aşıyı ne yapalım, olalım mı? Aşının sizin önceliğimiz tabii ki burada kız çocuklarımızı hedef alıyoruz aşı için. Ama aşı her yaş grubu içerisinde yüksek oranda korumaya devam ediyor. Aşıyı sizin olmanız, çocuklarımızın olması, eşinizin olması faydamıza görünüyor. Hatta şöyle bir çalışma da var. Sili olan hastalar altı on bir biliyoruz ki onlar da var. Yani kondilomu olanlarda. Bu kişilerin aşılanması durumunda bile nüksün üçte bir oranda azaldığı görülmüş. Yani onda bile faydalı. Ee, çapraz reaksiyon dediğimiz altı on bire, işte on altı on sekize karşı aşılanmış bir aşıda atıyorum otuz beş kırk beş H P V tipine karşı da koruyucu olduğu düşünülüyor bir taraftan. Dolayısıyla çok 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 güzel bir aşıdan bahsediyoruz. Aşı bizim için gerçekten kıymetli.
Uzun süreler boyunca etkisinin azalmadığını, yine yüksek oranlarda kaldığından bahsettiniz. Peki hatırlatma aşısı olmak gerekiyor mu?
Çok güzel. Bunu çok soran hastalarımız oluyor. İkili aşıyla veya dörtlü aşıyla başlayan bir kişi iki doz H P V e, dörtlü aşı olmuş. Sonrasında dokuzlu aşı almış. Dokuzlu aşıyla devam edebilir. E, ya da Bu rapel doz dediğimiz altmışıncı ayda dörtlü doz aşısını tamamlamış bir kişi rapel dozunu dokuzlu aşıyla da yapabilir. Bunu altmışıncı ayda yapabilir şeklinde görüşlerimiz var. Genel olarak aşı böyle. Kasım iki bin yirmide Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir hedef programı var, bir çalışma var. Bu çalışma doksan yetmiş doksan kuralı şeklinde gibi.
doksan altmış doksan.
Evet, bunun beli birazcık daha kalın. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki bize on beş yaş altı kız çocuklarımızın yüzde doksanını aşılarsak, otuz beş kırk beş yaş arasındaki kadınları yüzde yetmişini tarama programından en az iki kez olmak koşuluyla geçirebilirsek ve bulduğumuz kanser öncesi lezyonların yüzde doksanını eğer tedavi edebilirsek, yaklaşık yüz yıl içerisinde, ki bu iki bin yüz yirmiye tekabül ediyor gibi göremeyeceğiz belki ama dünya üzerinden H P V'yi ve serviks kanserini eradike edebiliriz. Bu o kadar kıymetli bir şey ki, yani çiçek hastalığı gibi düşünün bunu. İşte yirminci yüzyılda üç yüz bin insanı öldüren, yakaladığı on kişiden üçünü maalesef öldüren çiçek hastalığını kırk yıldır görmüyoruz. Bunun gibi bir eradikasyondan bahsediyor Dünya Sağlık Örgütü ve eğer bunu başarabilirsek dünya üzerinde eradike edebildiğimiz ilk kanser olacak. Bu o kadar kıymetli ki biz gerçekten buna inanıyoruz ve dolayısıyla H P V'ye dair tarama, aşı ve tedavi çok önemsiyoruz. Ben e, buradan e, öncelikli olarak bu yayını izleyen annelere sesleniyorum ve tabii ki diğer kadınlara da ve diğer erkeklere de. Hani çocuklarımız için her şeyi yaparız ya, bugününü yaparız, yarınını yaparız, e, gerekirse dünyayı yerinden oynatırız. Ama onu kanser olmaktan koruyabilir miyiz? Biz şu an bundan bahsediyoruz. Evet, çocuğunuzun, kızınızın, hatta kendinizin, eşinizin kanser olmasına engel olabilirsiniz. Bu bence çok da büyülü. Kanser hakikaten
Çok zor bir süreç.
zor ve kötü bir süreç. Ve bunu başarabilmek bizlerin elinde. Elimizde bir kıvılcımımız var.
O zaman yakalım ve büyük bir ateşimiz olsun.
<laughs> Evet. Bu ateşi biraz biz üfleyeceğiz. Sizler insanlarda daha fazla farkındalık yaratarak siz harlayacaksınız. Ve biz inanıyoruz H P V'yi ateşe atacağız. Ben çok güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. İrem Hanım çok güzel bir sohbetti. İzleyenlere de çok güzel bilgiler verdiğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
İrem Hanım, peki bize son olarak ne söylemek istersiniz?
Ben bu yayının çok çok yararlı bir yayın olduğunu düşünüyorum. Evet, belki bugüne dair değil. Ama birçok kadının, bu yayını izleyen birçok annenin yarınına, yarındaki hayatına dokunabildiğimizi düşünüyorum.
E, yayın sonrası birçok kişinin hocam H P V virüs aşısı aldım, bana yapar mısınız, kızıma yapar mısınız diyeceğini, hocam ben H P V tarama testinden geçmedim diye polikliniğine geleceğini biliyorum. Dolayısıyla ben esas e, çok teşekkür ederim. Böyle bir şeye e, vesile olmak, buna ufak da olsa bir katkı sağlamış olmak beni de ayrıca mutlu etti. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İrem Yaman hocamıza bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz. H P V aşısı ile birlikte güzel günlerin bize beklediğini ümit ediyoruz. Ve şimdi stüdyoya Esra Özbakır'a bağlanıyoruz.